Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Meteoroloji internet sitesinden bu videoda Çorum Sungurlu için detaylı hava durum bilgisine beraber bakacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı ve günlük olarak paylaştığımız hava durum videolarımızdan anında haberdar olmak için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bunun için meteorolojinin tahminler bölümüne gelip Çorum Sungurlu'yu seçiyoruz ve Çorum Sungurlu'nun rakım, enlem, boylam, gün doğumu, gün batımı gibi bazı bilgilerine erişim sağlıyoruz. Ardından Sungurlu için anlık hava durum bilgisi karşımızda bulunduğumuz gün ve saatin sıcaklık, hadise, yağış, nem, rüzgar ve basınç cinsinden değerlerini takip edebiliyoruz. Ardından beş günlük Sungurlu hava tahmin programı geliyor. Tahmin edilen ve geçmişte gerçekleşen olmak üzere iki ayrı tablomuz var. Gün gün hadise, sıcaklık, nem, rüzgara erişebiliyoruz. Bunlar tahmin edilen bölümünde yer alıyor ve detaylı olarak da tabloda gözükmekte. Varsa geçmişte gerçekleşen uç sıcaklık ve ortalama sıcaklık verilerini takip edebiliyoruz. Bu verilerde güncelleme her gün saat on dörde kadar Türkiye saatiyle yapılmaktadır. Bunu da sizlere aktaralım. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.